Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, görüntülerde izlemekte olduğunuz yer Cide sahilinde bulunan hediyelik eşyaların satıldığı dükkanları görmekteyiz. Ve şimdi sizler için bu sahilde bulunan hediyelik eşya ve gıda ürünlerinin satışı yapan dükkanları şöyle bir kayıt altına almak istedim. Bakalım kameramızın kadrajına konuşmak isteyen olabilecek mi? Onu hep birlikte izleyeceğiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendimizi tanıtabilir miyiz?
İsmim Zekiye Azgın. Buralıyım.
Buralısınız.
Evet.
Kaç senedir bu işi yapıyoruz?
Kaç senedir bu işi yapıyorum? Geçmişte bir 12 sene geçmişim var. Aslen Yalova'da doğdum, büyüdüm. Aslen eşim buralı.
Hı hı.
Yalova'da yapmıştım bir 12 sene kadar.
Hı hı.
Yıllar geçti işte, tekrar nasip oldu. Çok seviyorum. Aktarlığı çok seviyorum. Baharatlarla, bitkilerle uğraşmayı çok seviyorum. 11 senedir de burada yaşıyoruz eşimle birlikte. Sonra bu sene böyle bir karar aldım. Hem biraz keyif, hem biraz para kazanmak, hem de sevdiğim işle vakit geçirmek. Bundan ibaret.
Bayramın üçüncü günü ben de Yalova'daydım.
Öyle mi? Yalova çok güzel, memleketim.
Atatürk Köşkü'ne ziyarete gitmiştim.
Evet.
Sevdiğim bir yer benim de Yalova.
Yani şu anda çok eski hali kalmadı.
Evet, evet, çok kalabalık.
Çok kalabalık oldu. Ama Yalova güzel bir yer yani.
Evet, İstanbul'da oturduğum için oraya yakın olduğu için oldukça sık gidip geliyorum.
Evet.
Oradaki değişimlerin neler olduğunu daha iyi görenlerdenim. Şimdi ben buradan şunu demek istiyorum. Buradaki reyonda neler satıyoruz?
Neler satıyoruz?
Şöylece.
Öncelikle şuradan başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Şurada pekmez grupları var.
Hı hı.
Bitkisel çaylar var. Yine bitkisel kahveler.
Hı hı.
İşte öksürük, bronşlar için macunlar, prostat rahatsızlıkları için macunlar. Onun haricinde bitki çeşitlerimiz mevcut. Kış çayımız mevcut.
Hı hı.
Hibisküs, kiraz sapı, ada çayı, açlık otu, yeşil çay, kuşburnu, biberiye, değişik bitkilerimiz de var. Yine şu grupta, evet, şu grupta da yine aromatik yağlarımız var.
Kuşburnu bizim orada çok yaygındır. Bunu da diyeyim, ben Tokatlıyım. Hı hı.
Çeşitli şeylerde kullanılan saç bakım ürünleri var. Biraz kozmetik de var ister istemez.
Hı hı.
İşte güneş kremidir, güneş yağıdır. Onlardan ibaret. Burada doğal sabunlarımız var. Bayram dolayısıyla biraz azaldı, yoğunluk vardı. Bıttım sabunu, zeytinyağlı defne sabunu, ardıç katran, keçi sütü, eşek sütü. Yine değişik aromalı sabunlar. Onun haricinde karabiberimizi çekiyoruz. Türk kahvemizi çekiyoruz.
Kuru meyve grubu, baharatlar, çerez grubu, işte tarhana, yöresel ürünler olarak mısır unu, onun haricinde erişte, köy yumurtası, tereyağı hepsi mevcut.
Hı hı. Yani isteyenin istediğini bulabileceği bir yer diyebiliriz.
Yani birçok şey, evet birçok şey var Allah'a çok şükür. Bundan ibaret.
Peki buradan değerli izleyicilerimize var mı bir diyeceğiniz? Cide'ye gelmeleri için bize birkaç tane neden söyleyebilir miyiz?
Neden söyleyeyim? Cide, evet birçok eksiğimiz var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama şöyle güzel, sakin, kafa dinleyecek, güzel, hoş vakit geçirebilecek bir yer.
Hı hı.
Bu kadar söyleyebilirim.
Oldu.
Ha, etrafta gezilecek çok güzel yerleri var. Özellikle kanyonlar. Ondan sonra mutlaka gidip görmelerini isterim yani.
Yani doğa gezisi yapmak isteyenler için
Kanyonlar mükemmel. Doğal, evet. Doğa gezisi olarak da güzel. İşte akşamları saat 6'dan 7'den sonra çıktığınızda gayet güzel sahilde rahatça yürürsünüz. Öyle çok olaylı, sıkıntılı bir yer değil. Huzurla tatil yapabilirler.
oldu. Ben sizlere vermiş olduğunuz bu bilgilerden dolayı teşekkürler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki yaşamınızda önce sağlık, mutluluk ve huzur dolu günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kalın sağlıcakla.
Siz de sağlıcakla kalın. Hoş geldiniz.
Evet değerli izleyiciler, tabii ki Kastamonu iline geldik ve burada Cide'deyiz. Cide'ye de geldiğimizde buranın sarımsağı biliyorsunuz oldukça meşhur. Kardeşim kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkürler abicim. Sağ olasınız. Hoş geldiniz.
Kendimizi tanıtabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Alperen Karaca. Babam burada okul müdürüydü zamanında. Burada biz sarımsak işleriyle uğraşmaya başladık. 1 kilo, 3 kilo başlarken bir yerden sonra baktık iş büyümeye başladı. Yani isteyen talep artmaya başladı. Bu talebi karşılıkta biz de böyle bir dükkan alıp böyle bir kendi ürettiğimiz sarımsağımızı satmaya başladık. Bu şekilde de satışlarımıza devam ediyoruz.
Peki işlerimiz nasıl?
Allah'a şükür diyelim. Bayram yoğundu, iyi geçti. Bu şekilde giderse Allah bereket versin diyoruz. Yolumuza bakıyoruz.
Buradan kıymetli izleyicilerimize Cide'ye gelmemiz için bize birkaç neden söyleyebilir miyiz?
Ya öncelikle Cide diğer hani tatil bölgelerine göre öncelikle bence uygun. Hani insanların ekonomisi olarak daha uygun olur veya sahili olsun, yaşam şartları olsun, gezilecek yerler olsun çok fazla kanyonundan tutun, plajına, plajından tutun, işte farklı farklı gezilecek kanyonlardır. Herhangi bir sürü alternatif var. Bu şekilde de gelip oraları görüp oralarda fotoğraflar çekip herhangi şeyler yapabilirler yani.
Yani doğa gezisini yaptığımız gibi oldukça da kafa dinlemelik bir yer diyorsunuz.
Doğa gezisi tabii ki. Tabii ki. Çeşitlilik olarak fazla yerimiz var. Yani her bakımdan gezebilecekleri yerler fazla olduğu için tercih etmelerini şey yaparım. Temenni ederim.
Öyleyse son olarak değerli izleyicilerimize var mı diyeceğiniz?
Cide'ye gelsinler, Cide'ye değer versinler. Buralar çok güzel. Bekleriz.
Oldu. Ben sizlere teşekkürler ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Günler.
Evet, değerli izleyiciler, yapmış olduğumuz bu kısa söyleşiden sonra şimdi adım adım buradaki dükkanları şöyle bir gezelim. Bakalım kamera kadrajına başka konuşanlar olacak mı? Şöyle bir satış yapmakta olan esnaf arkadaşlarımızı görürsek onlara da şöyle bir merhaba diyelim.
Merhaba efendim.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Kendimizi tanıtabilir miyiz?
Ben Şemsettin Karaman. Hediyelik eşya ürünleri satıyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
15 yıldır yapıyoruz.
Ben Cide'ye geleceğim. Gelmem için bana birkaç tane neden söyleyebilir misiniz? Geldiğimde ben burada nereleri gezerim, nereleri görmem gerekir? Bunu şöyle bir özetleyebilir miyiz?
Mükemmel bir sahili var. Seyir terasımız var.
Hı hı.
Doğası var. Şelalelerimiz var. Daha ne diyeyim? Ceviz helvamız var.
<laughs> Oldukça çeşit hediyelik eşyalarımız var.
Sarı yazmamız var.
<laughs> Ha bu arada oldukça güler yüzlü <laughs> sizler gibi insanları var.
Aynısını ben söyleyecektim. Aynısını ben
Hepsinden önemlisi budur.
Çok teşekkür ederim.
Sıcakkanlı insanları var.
Öncelikle ben şöyle bir yengeme de bir dönelim.
Buyurun.
Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Adım Türkiye Karaman.
Şimdi elinizden sopayı bıraktığınız için ben rahatladım.
Bıraktım, korktum.
Çünkü korkuyordum ki bana vurursunuz diye.
Korktum. Yok, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Şaka şaka. Şimdi bu işi kaç yıldır yapıyoruz?
Misafirler başımızın tacı.
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Bu işi kaç senedir yapıyoruz? 15 senedir yapıyoruz. 15 senedir buradayız yani birebir bir buradayız ama daha önce de yapıyorduk.
15 senedir. İşlerimiz nasıl? Var mı bir iyi yönde gelişmeler?
Var tabii.
Var.
Tabii.
Turizm sezonu olduğu için bu aralar daha iyi olsa gerek.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Peki sizler kıymetli izleyicilerimize var mı diyeceğiniz?
Valla çıkıp çıkıp gelsinler. Burası çok sıcakkanlı insanlar. Biz onları güler yüzle karşılıyoruz. Hizmet etmeye çalışıyoruz. Eksiklerimizi günden güne gideriyoruz. Bekliyoruz herkesi.
Oldu. Ben sizlere bu güzel duygu ve düşüncelerinizden dolayı çok teşekkürler ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz.
Bundan sonraki yaşamınızda önce sağlık, mutluluk ve huzur dolu ömürler diliyorum.
Tabii tabii. Tabii tabii. Siz buranın yerlisi.
Ben İstanbul'dan geliyorum. Aslen Tokatlıyım.
Evet.
YouTube kanalım var.
Evet.
Birkaç güne de bu yapmış olduğum bu kaydı paylaşacağım.
Yayın paylaşalım. Tamam.
Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim.
Kalın sağlıcakla. Evet değerli izleyiciler, adım adım çarşıda ilerliyoruz. Burada bakalım bizlere konuşmak isteyen olabilecek mi?
Var.
Kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkürler.
Merhabalar. Benim YouTube kanalım var. Orada paylaşımlar yapıyorum.
Harika.
Yurdumuzun böyle güzel yerlerinde kaydedip paylaşıp bir katkı sunmak adına bu kayıtları yapıyorum. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Nuran Demirçelik.
Kaç senedir bu işi yapıyoruz?
20 senedir bu işi yapıyorum.
20 senedir bu işi yapıyoruz. Peki Cide'ye gelmek isteyen kıymetli izleyicilerimize burada neler demek istersiniz?
Valla doğa harikası. Denizimizin güzelliği, 2 kilometre plajımız. Yani harika doğa yürüyüşlerimiz oluyor. Çok güzel piknik alanlarımız var.
Yani doğa severlerin koşarak gelebilecekleri bir yer ve buradan şunu da söyleyeyim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Cide halkını ben gerçekten içten güler yüzlü olarak gördüm. Ben de Tokatlıyım ama tabii ki buralardan birçok arkadaşlarımız var.
Teşekkür ederim.
İstanbul'dan geliyorum ben de buraya. Ailemle birlikte gelip geziyorum.
Hoş geldin.
Ben size bizlere göstermiş olduğumuz ilgi alakadan dolayı teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Kalın sağlıcakla.
Cidemize geldi.
Evet değerli izleyiciler, adım adım ilerliyoruz ve şimdi burada bir ablamız var. Ablacığım kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kaç senedir bu işi yapıyoruz abiciğim? Merhabalar.
12 yıl.
12 yıldır.
Evet.
Peki işlerimiz nasıl? İyidir inşallah.
Şükür Allah, şükür Allah.
Hamdolsun. Bizler emekliyiz zaten. Hobi olarak yapıyoruz.
Peki daha önceleri ne iş yapıyorduk?
Ben Japonlarla çalıştım 13 yıl.
Maşallah, maşallah.
İstanbul'da çalıştık.
İstanbul'da emekli.
Emekli olduk ikimiz de.
Ben de İstanbul Ataşehir'den geliyorum buraya.
Doğrudur, evet.
Tokatlıyım.
Evet.
Ülkemizin güzelliklerini kayıt altına alıp YouTube kanalımda paylaşımlar yapıyorum. Buradaki benim amacım ülkemizin böylesi değerlerini, böyle güzel yerlerini gelip bu yurdun kendi evlatları gezsinler.
Evet.
Haberdar edebilmek adına böylesi kayıtlar oluşturuyorum.
Ne güzel, ne güzel bazen.
Eğer ki bunda da benim de bir katkım olabiliyorsa ne mutlu bana diyorum.
İnşallah. İnşallah olur, inşallah olur.
Sizleri tebrik ediyorum.
Şimdi
Gerçekten çok güzel bir düşünce.
eyvallah, sağ olun, var olun. Ben buradan gerçekten şunu yüzünüze karşı söyleyeyim. Buraya gelene kadar birkaç esnafa uğradım. Hepsi de yüzleri gayet güleç, candan bir karşılama. Bundan dolayı Cide halkına ben çok teşekkürler ediyorum bir Tokatlı olarak.
Siz de böyle düşündüğünüz
Ne güzel.
<laughs> Buradan
için çok teşekkür ederiz.
Zaten şimdi biz burada dışarıdan gelen insanlar olduğu için, turistik işlere hizmet ettiğimiz için güler yüzlü olmak zorundayız bir kere.
Gülmeyi bilmeyen ticarette uğraşmasın demiş Çinliler.
Gel. <laughs> Doğru.
Bu da doğru bir söz yani.
Doğrudur.
Ben buradan şunu demek istiyorum son olarak. Kıymetli izleyicilerimize var mı diyeceğimiz?
Hepsine sağlık ve huzur diliyorum. Bütün izleyicilerimize, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere
Sizler gibi Cide'ye gelsinler, burayı gezsinler.
Evet, gerçekten dünyayı gezsinler, Cide'yi de görsünler.
<laughs> bir günümüzü de olsa Cide'ye ayıralım.
Burası evet.
Ayrılalım efendim.
<laughs>
Burası
Sizlere de teşekkür ederiz.
her zaman biraz daha gelişiyor, güzelleşiyor. Gezilecek çok yerleri var buranın.
Evet.
Yani sadece Cide'yi Cide olarak görmesinler.
Evet değerli izleyiciler, adım adım buradaki alışveriş yerlerini gezerken hakikaten insanların gayet candan yaklaşımlarını görmekteyiz. Ben buradan az önce belirtmiş olduğum gibi Cide halkına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Burada oldukça güler yüz, samimiyetle bizleri karşılıyorlar. Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Kendimizi tanıtabilir miyiz?
İsmim Gülşah. Bu işe ben de yeni başladım. Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu, oldukça yeni.
Evet. Çok çok memnunum şu anda.
Peki daha önce ne iş yapıyorduk?
Ev hanımı.
Ev hanımı. Daha önceleri böylesi bir iş yapmayı düşünmedik mi?
Düşünmedik. Yani aslında bu işin içindeyiz. Sonuçta bu işi eşim yapıyor. Hediyelik eşyayı.
Hı hı.
Bunlar bizim kendi ürünlerimiz.
Tamamen kendi atölyemizde.
Evet, burası evet lazer kesimle hediyelik eşya yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ben dedim ki daha da geliştireyim. Böyle bir yer açtım.
Peki internet üzerinden satışlarımız var mı?
Var.
Var. Bunu da böylece değerli izleyicilerimize
Arvara Design. Trendyol satışımız var. Facebook, Instagram hepsinde arayıp bulabilirler.
çok güzel, çok güzel. Ben buradan sizlere son olarak kıymetli izleyicilerimize var mı diyeceğiniz?
Hepinizi buraya bekliyoruz.
Oldu. Teşekkürler ediyorum.
Ben iyi tatiller.
İyi günler kalın. Evet değerli izleyiciler, tabii ki adım adım çarşının bitimine doğru geldik. Bura tam sahilde bulunan oldukça küçük olmasına rağmen dükkanların, candan insanların işlettiği bir alışveriş yapılan çarşı diyebilirim. Ve şöyle buraya gelmiş iken tabii ki Cide sahilini sizlere de şöyle bir göstermek istedim. Cide sahili bakalım nasıl gözüküyormuş. Bunu hep birlikte birazdan şöyle bir bakalım.
Hemen sahilin kenarında bir otopark mevcut olup buraya gelen ziyaretçilerin araçlarını bu otoparka park ettikten sonra burada sahilde denize girenler ya da hemen yanı başında bulunan buradaki çay bahçesinde zaman geçiriyorlar. Buradan ben şunu belirtmek isterim. Hakikaten Cide'nin sahili oldukça uzun bir mesafe, yaklaşık 2 kilometrelik bir mesafe gibi bir uzunluğu olup sizlerin de görmüş olduğunuz gibi insanların gelip burada hem denize girdiği bir yer hem de hemen yanı başındaki çay bahçesinde gönül rahatlığıyla rahatça vakit geçirebildiği bir yer diyebilirim. Evet değerli izleyiciler, böylece gezelim görelim diyerek çıkmış olduğumuz yolculuğumuzun bu bölümünde Kastamonu ili Cide ilçesindeki küçük de olsa bir kayıt yaptık. Tabii ki bu kaydın içeriğine gelince burada alışveriş yerleri var, hemen sahilde kurulmuş. Onlarla yapmış olduğumuz kaydı sizlere paylaştım. Umarım sizler de yapmış olduğum bu paylaşımı beğenmişsinizdir. Ben buradan öncelikle bu kaydın oluşmasında bana imkan tanıyan tüm esnaf arkadaşlarıma, ablalarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca ben her zaman olduğu gibi kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.